Arkadaşlar bugünkü oyunumuz Ben ten.
Özel Baba, kullansana.
Ee, Ben ten, tamam babacım. Babacım tamam.
Özel ben kullandırdım.
Özel <laughs> Sen, ben kullanmayı biliyorum zaten ya. Sen niye kullandırıyorsun bana özel gücü? Niye bir kişi özel güç kullandırdın bana? Zaten bana bayıltmıştın. İşte Ben ten bu ne kafaydı? Alev kafa mıydı? Neydi bunun adı?
Anne, ateş topu.
Ateş topu. Ateş topuyla devam ediyoruz. Evet. Hadi bakalım. Evet. Çok sert bir oyun oluyor. Bayılttım hepsini. Evet. Bunu da bayılttım. Bunu da bayılttım. Hadi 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 hadi. Ve devam. Evet. Ateş neydi? Sen kaldın mı geride? Ne oldu? Niye gidemiyorum?
Ateş topu.
Ne, ne, ne eksik yaptım gidemiyorum ben? Niye kapı açılmadı? Biri mi kaldı geride? Ha, burayı kırmamışız ya. Burayı kırmadan nasıl ka- kalkan açılacak? Evet, Ben ten'le buluştuk galiba. Hadi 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 sadede gel, hadi geç geç bunları geç, bunları biliyoruz zaten, birinci bölüm geçmemiz lazım. Evet, devam ediyoruz şimdi kaldığımız yerden. O konuşma kısmını kestim hemen. Gidiyoruz. Burada karakterimizi güçlendirebiliyoruz. Güçlendirelim biraz. Ee, yok tamam. Devam edelim. O kadar yıldızımız yok. Devam et. İşte bu. İşte bu.
Ketçap.
Headshot. İşte ya sen ne yapıyorsun anlamadım ki seni. Amacın ne dostum? Geldim buraya, yanınızdayım. İşte bu. Özel güçlerimi kullanmayayım diye. Gerek bile yok. Üstten bana kim atıyor? Şuradan geliyor, şuradan geliyor. Bak hemen kaçmam lazım. Ya hadi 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 göreyim sizi hadi.
Niye kaçmam lazım dedin ki?
Çünkü bak usta şey atıyor. Bunlar. Evet. Ya ben niye bütün güçlerimi kullandım bunlara şimdi ya? Şuradan bir yol gidiyor sanki. Ve diyor ki bana sen bunu yapamazsın. Sen diyor dört kola geç diyor. Dört kol burayı nasıl kıracak? Nasıl kıracak?
Çeke çeke.
Çeke çeke kıracak. Çekti. Dört kol burayı çekti ve girdi içeri. Dört kol bunları kırıyor mu? Biraz da dört kola devam edelim o zaman. Madem öyle.
Dört kol buradan geçebiliyor mu? Dört kol buraya niye kırdık şimdi? Buralık şeyimiz yokmuş ki. Evet. Olsun. Bir dört kolu izleyelim. Dört kol üstün gücünde ne yapacak ona bakarız. Böyle atıyor, tutuyor, atıyor. Biraz daha tabii dört kol kaba kuvveti seven, yakın teması seven bir karakter. Ya siz ne yapıyorsunuz uzaktan uzaktan bana bir şey atıyorsunuz ya? Sen git bakayım şu tarafa. Ey, bütçemi çıkardı Aren. Dört kolun altında kalmak çok tehlikeli bence.
Bence de.
Bence de.
Ne olur?
Hadi ne olur vallahi var ya, ezer bence. Bayağı ezdi yani biraz önce. Evet. Atıyorum, atıyorum. Bak özel güç geldi. Özel güce basalım. İşte dört kolun özel gücü de bu. Taşı alıyor yerden. Yeri söküyor. Atıyor. Hulk'a benziyor Aren sanki dört kol. Aa, arkamdaymış bu.
Evet ama dört tane kolu var.
Evet ama dört tane kolu var. Aren'in sevdiği bir karakter bu. Ama en sevdiği karakter benim.
Hayır.
Ya benim desem ne oluyor? Ne var?
Sen değilsin.
En sevdiği karakter benim bir kere.
Hayır.
Kimsin peki? En sevdiğin karakter?
Hayır.
En sevdiğin karakteri alalım.
Hayır. Dört kol.
Dört kol. Bu Ben Ten'de dört kol. Benim de şey, e, alev kafa. Ya niye vuramadım?
Ateş, onun ismi ateş topu.
Ateş topu. Buna niye vuramıyorum? Evet, vurdum sonra şık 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 bir saat basa basa. Evet.
Ben şuradaki dev şeyleri kullan bence. Tutma gücünü. Tutma gücünü şunda şu dev, dev, dev şey.
Şuna mı kullanayım? Aa, tamam olur. Buna kullanıyorum ben. De, deve. Deve kullanamadım. Keşke deve Y'yi kullansaydım ya. Y gücümü kullansaydım. Boşa kullanmış gibi hissettim.
Y'yi Y kullan. Y.
Tamam. Zaten canım çok gitmiyor ya Aren. Neyse bu da bayıldı. Devam edelim. Devam ediyoruz. Ve ilk bölümü bitirmek üzereyiz sanki Aren. Daha çok var mı? Son değil mi bu? Bitti mi ilk bölüm?
Hayır.
Aa, daha bununla savaşacağız değil mi ilk bölüm bitirmemiz için? Öyle miydi?
Öyle.
Evet. Ee, ilk bölümü Ben ten serisinin ilk bölümünde bakalım. Ee, bitirmemiz lazım. Burada ne olacak?
Böyle.
Bunları nasıl yeneceğiz? Seyrediyoruz.
Evet, üzerine zıpladı. Çok tehlikeli bak. Aren. İki kere zıpladı hem de çok altında kalmak istemeyen dört kol. Hulk'a benziyor zaten. Bayağı irice bir şey. Böyle kırayım. Kıramadım. Şunları kırınca ne çıkıyor Aren'ciğim? Ha, buradan şunları topluyoruz. Yeşilleri topluyoruz. Bunu da karakterimizi güçlendiriyoruz değil mi? Güçlendirme noktalarında. Karakterimizi güçlendiriyoruz güçlendirme noktalarında. Şimdi giriyorum. Evet. Üsttekiler bak. Üstte, ilk önce üsttekiler olmak daha mantıklı bence. Çünkü onlar uzaktan attığı için. Onların uzaktan atmasını engellemek lazım. Bence.
Baba özel gücün açıldı.
Özel bir başta gerek yok şimdi. Ee, zaten şey değil. Çok e, kalabalık ve zorlu değil. Zaten hepsi de bayılttım. Onu burada kullanırım. Özel gücümü burada kullanırım. Şurada bir güçlendirme kısmı var. Burada bir bunu bir güçlendirelim bir basamak.
Bir tane daha basamak güçlendirelim mi?
Ee, güçlendiremem ne yazık ki. Çünkü şeyim yok, yeterli değil topladığım noktalar.
Hadi gücünü kullan hadi.
Evet, şimdi şimdi gücümü kullanabilirim mesela. Çünkü bayağı bir kalabalık geldiler bu sefer. Korktum ya, baksana çok kalabalıklar babacığım. Evet, bak vurdu ve işte bu. Şimdi bunu da bu gücümle bayıltacağım. Alacağım, atacağım. Evet, işte bu kadar. Şöyle kırdık mıydı? Tamam. Devam ediyoruz. Oo, hareket gördün mü bak evet. Hop.
Ne yaptın?
Zıplayıp böyle vurunca böyle hareketler yapıyor. Şöyle kıralım. Bunları toplayalım. Karakterimizi güçlendirmemiz için önemli bunlar.
Bu karakterin ismi El Primo.
El Primo mu? O ne ya? Ben ten'de El Primo diye bir karakter yok.
Hayır, ben koydum ismini.
Sen mi koydun? El Primo şey değil miydi? Brawl Stars'ta.
Evet, onda.
Evet. Bir tanıdık geldi çünkü bana. Ya ben burada ne yapıyorum? Bu kadar. Onu kaldırıp atıyorum, onu kaldırıp atıyorum. Sürekli beni dinliyor. Hadi hadi bayılın. Aa, ne uzun sürdünüz ya. Geliyorum. Bekleyin, geliyorum. Hemen geliyorum size. Doğru. Şurayı kırdık mıydı? Özel gücüm açılsaydı keşke. Uğraşmazdım şunlarla. Hadi. Hadi. Ben şuna önce öncelikle hedefim öncelikle hedefim büyük olan.
Yedi tane kaldı.
Öncelikle hedefim büyük olan.
Altı tane kaldı.
Altı kaldı. Şu büyük şu şu büyüğü bayıltırsa
Beş tane, dört tane, üç tane,
üç, iki, bir.
bir tane.
Evet Aren, evet özel gücüm geldi. Evet. Şimdi özel gücümü kullanmak için ya bir tane özel güç mü kullanıyorum? Devam edelim. Devam edelim. Bu kalabalık, <laughs> kalabalık bir ortam olursa Hemen özel gücü kullanacağım. Şu an kalabalık bir ortam var mı?
Var.
Kullanmalı mıyım sence?
Bir özel kullan tam ortam var.
Kalabalık ortam özel gücümü kullanıp hemen yok etmekte fayda var. Azaltmakta. Ve benten, benten ve dört kol iş başına.
Hmm.
Aa, sen ne oldu? Sen nasıl kaçtın o? O darbeden nasıl kurtuldun? Aa, yok, oradan gitmiyormuş. Buradan devam ediyor. Burada gri maddeye dönüşmek gerekiyor değil mi? Aa, gri maddeye bak. Çok şirin.
Zaten gri madde vardı ki.
Gri madde var mıydı zaten? Aa, bir de gri maddenin özel güçlerine bakalım Aren'cim. Oo, gri madde bayağı sağlammış Aren. Zaten karakterler birbirine yakın güçleri var galiba Aren. Ben mi yanlış görüyorum?
Oo, haylaz şark.
Hepsinin farklı güçleri var mı yoksa?
Bugün farklı bir şey var.
Gri madde ne yapıyor? Ya şu üsttekiler beni sinir etti. Sürekli üstten üstten bir şey atıyorlar bana.
Sen de, sen de uzak temasla vurabilirsin.
Ben de uzak temasla vuruyorum da ne bileyim ben unuttum bir anda. Kendimi dört kol zannettim. İçine gireyim dedim onların da. Ya bir vuramadım. Şu niye bayılmıyor? Combo yaptım burada resmen ya. Resmen combo yaptım, yok.
Ne yaptın?
Combo.
Bu ne?
Seri vuruşlar. Arka arkaya seri vuruşlara combo deniyor. Ha, şunlar da vurunca bunlardan çıkıyormuş bak. Gri maddeyi de güçlendirmemiz gerekiyor tabi bu arada. Gri maddenin özel gücünü de göstereceğiz şimdi.
Ama ara özellikle açılırsa artık göstereceğiz.
Evet, özel gücü aç, ben bayılmadan özel gücü açılırsa gri madde. Çünkü burası bayağı bir kalabalık. Ben gidip yine üsttekilerin bir yanına bir gideyim şunları. Şunlar bir can sıkıcı olmaya başlıyor. Uzaktan uzaktan bir şey atıyorlar. Gelin buraya. Uzaktan uzaktan.
Yedi tane kaldılar baba.
Yedi mi?
Şimdi dört tane kaldılar.
Dört kaldı.
Üç tane kaldılar.
Evet.
İki tane kaldılar. Bir sıfır.
Sıfır. Ve burayı da şunları ben toplayayım ben yine çünkü kendimizi geliştirirken bize faydası oluyor. Ben nereye düştüm?
Çıkılmaz yere.
Gerçekten ben nereye düştüm?
<laughs>
Bu ne? Sıkıştım ben buraya. Ha, çıktım.
Baba, size dokunacağım bir şey var.
Neyse artık korktum, düşerim tekrar çıkamıyorum.
<laughs>
Hiç gerek yok. Böyle iyiyim ben.
Şu tarafa mı gideceğiz yoksa bu taraftan mı devam? Evet, şu tarafa gidecekmişiz. Gidiyorum. Şimdi buradan gidiyorum. Kaçın benden kötü adamlar. Ben geliyorum küçük adam. Gri, gri madde geliyor.
<laughs> Kendine ne diyorsun?
Küçük adam bunlar. Küçük adam gri madde.
Baba! Oradaki şeyleri toplasaydın ya.
Şunları mı?
Hayır, yukarıdaki.
Ben nereye geldim ya? Bayağı bir uzaklaştım sanki Aren. Evet, gelin bakalım buraya.
Yok.
Şimdi gelin. Gri madde sizleri bayıltacak.
on dört, on bir, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
on üç, on iki, dokuz. Hiç bayılmıyor ya Aren.
altıda kaldım. beş, dört,
Evet. Hadi. Hadi yapabilirsin.
üç,
Yapabilirsin. Kendimi gaza getiriyorum.
iki, ay üç,
Genelde bu işi genelde bu işi Aren üstledi beni gaza getirme işini. Ama Aren beni gaza getirmediği zamanlarda ben de artık öğrendim, kendimi gaza getiriyorum.
iki, bir, sıfır.
Sıfır. Ve yine burası bitti mi Aren? Yok, daha bitmemiş. İlk bölümü daha bitiremedik biz ya. Ne? Buradan da gri maddeyi şey yapalım, yükseltelim. Hepsini birer basamak yükseltelim. Çünkü hepsini zaten kullanıyoruz. Değil mi? Bir terse gidiyoruz böyle de.
Evet. Baba, sen biliyorsun, toplasana.
Ne? Toplayabildiğimi toplamaya çalışıyorum babacığım ama olabildiğince bölümü geçmeye odaklanmış durumdayım. Gelin buraya. Gel buraya. Hediye kutusundan çıkan Pinokyo.
Ne dedin?
Hediye kutusundan çıkan paylanço dedim.
Ne dedin?
Hediye kutusundan çıkan paylanço dedim.
<laughs> Yere yapısından çıkan paylanço.
Hediye kutusundan çıkan paylanço dedim. Ya çok zor bir kelime. Niye söylettirip duruyorsun? Biz, ama benim bu, bu özel gücüm niye şaşırmadı Aren? Gri maddenin özel gücünü gösteremedik.
Çok bekletiyor özel güç için.
Öyle mi? Ama yeter, çok bekledim zaten ben. Bence yeter kadar bekledim. Hala dolmadı mı benim özel gücüm? Gri maddenin özel gücünü göstermeden bölüm bitecek yani neredeyse.
Ben biliyorum. Adamları küçültüyor. Sonra da onların üzerine basa basa geçiyor.
Öyle mi?
Baba gitsene çadırın içine.
Buraya mı?
Her çadırın içine.
Çadırın içine mi?
O çadırı değil, en büyük çadır. Ne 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 ne.
En büyük çadır nerede? Buraya mı gireceğiz? Aa, düştüm. İçe düştüm. Ee, kanalımızı beğenmeyi,
Ve kanala abone olmayı unutmayın.
Ben Ten'in bir, pardon, Ben Ten'in birinci bölümü bitirdik. Bölüm bölüm şey yapacağız. Çünkü uzuyor süre.
Evet.
Onun için de e, bu şekilde bir yayın olacak. Parça parça size Ben ten serisini şey yapacağız, yayınlayacağız.
Evet.